Günaydın arkadaşlar, herkese hoş geldiniz diliyorum. Bugün arkadaşlarla tekrardan motosikletle gezmeye çıktık. Furkan da bizle beraber çıkacaktı. İsmail beni takip ediyor, Mesut da takip ediyor. Ancak Furkan maalesef herhalde ulaşamadık kendisine. İnşallah sağlığı sıhhati yerindedir. 4 kişi yerine 3 kişi yola çıktık. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Yola bakalım, bu arada şaşırmayalım. GPS'te takip etmeye çalışıyorum. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Çatalca Subaşı Köyü'ne gidiyoruz. Manzara güzel arkadaşlar. Hava da çok güzel. Çok da sıcak sayılmaz. Yani motosikletle giderken serin bir hava esiyor. Evet arkadaşlar. Üzerimizdeki ekipman nedeniyle bayağı sıcak bizi tutuyor. O nedenle ekipmansız da olmuyor. Havanın bu manada güzel oluyor olması, esiyor olması bizi rahat ettiriyor. Şimdi Bahçeşehir'den tabii ki yola çıktık ama benim bildiğim yolların dışında bir yoldan götürüyor şu anda Google. İlk defa bu yoldan geliyorum. Manzarası da güzelmiş. Normalde Hadımköy'ün içinden falan gidiyoruz. Hadımköy içinde giderken de tabii ki orada yol manzarası şeysi falan çok güzel değil. Yani sanayinin içinden falan geçiriyor. Ama bu yol gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Yani şimdi siz de gördüğünüz üzere yani etraf yeşilliklerle dolu. Yol hikayesini gittiğimiz yerde de paylaşmaya devam edeceğim. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar aynı zamanda şöyle bir ek yapmak istiyorum. Şimdi motosiklete aynayı uzatmak için küçük bir ek parça satın aldım. Şimdi kameradan da size göstereceğim. İşaret ettiğim parça şu. O parça nedeniyle çok büyük sıkıntıdayım. Niye derseniz çünkü ne kadar sıkıyor olmaz, çok sıkıyor olmama rağmen kesinlikle yerine sabit oturmuyor. Oturmadığı için de bu sefer ayna bana doğru dönüyor. Hem görüşümü kapatıyor hem işte omuzuma doğru ayna bu sefer vurduğu için de kullanımı da tehlikeye sokuyor. Yani bu aksesuarlar hakkında zaten İsmail'le ayrıyetten bir video çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü yani şu arkadaşlar, mekanik olsun veya elektronik olsun ne olduğu önemli değil. Yani interkom, kask, şu bu falan. Arkadaşlar ya bir tane düzgün çalışan, bir tane böyle hakkını veren, bir tane ne bileyim işini, görevini yerine getirmesi gereken bir tane cihazla, aletle, aksesuarla karşılaşmadım ya. Yani şu motosikleti yıllardır kullanıyorum. Bir sürü aksesuar denedik. Bir sürü aksesuar kullandık. Bir tane ha tamam bu oldu diyebileceğim bir şey daha çıkmadı arkadaşlar. O nedenle gittiğimiz yerde de bunu konuşur muyuz bilmiyorum ama konuşursak da zaten detayına falan gireriz İsmail'le Mesut'la beraber. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sağlık herkes biliyor zaten.
Lan oğlum intihar Allah Allah. Tavuğa bak ya, önüme atladı ya. Üzerinde kalabalıklar var galiba. Evet arkadaşlar, köy yollarından sonra işte son bir 5 kilometre bile diyemem, yani 3 kilometre kısmını otobanla tamamlıyoruz Subaşı köyüne doğru. Manzara gerçekten çok güzel, sağlı sollu. Bu Kuzey Marmara Otoyolu değil arkadaşlar. Bu otoyolun başka bir adı var. Onu da öğrenirsem zaten tekrardan videonun üzerinde notlara yazarım ben. Gerçekten çok güzel, sağlı sollu, keyifli bir yol. Google'a da bu konuda teşekkür ediyorum. Çünkü bizi gerçekten güzel yollardan falan getirdi. Ben eski bildiğim yoldan gelecektim. Ama iyi ki gitmemişiz oradan. Bakalım şimdi gittiğimiz yerde de ondan sonra güzel bir mekan yer ayarlayalım kendimize. Tekrardan oradan sonra bir çekimlere devam ederiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Subaşı köyünde şimdi tostumuzu, kahvaltımızı yaptık. Şimdi tekrardan yola çıkıyoruz. Biraz da bu sefer Çatalca'nın diğer köylerine falan bir bakalım, bir gezelim. Biraz da çevre gezisi olsun diye tekrar yola devam ediyoruz. Geri dönmeyeceğiz. Biraz bir keşif yapacağız yani. Bu keşif sırasında da eğer güzel bir köy, güzel bir işte bir kahvehane falan bulursak oraya da otururuz. Belki orada bir o sohbeti de yaparız tahmin ediyorum. Şimdi size bu yolun güzellikleriyle, güzel görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yani size anlatmaya çalıştığım sorun şu. Ayna gördüğünüz gibi dönüyor. Yani hangi aksesuarı alırsak alalım, isterse elektronik olsun, isterse mekanik veya alet veya işte tek kullanımlık veya atıyorum motorcunun hayatını, hayat kalitesini, sürüş kalitesini artıracak bir ürün de olsa, ne olursa olsun abi, arkadaşlar hiçbir şekilde hakkını vermiyor yani. Ya düzgün çalışmazlar, ya düzgün oturtulamazlar, ya bağlantı kurulamazlar aralarında. Mutlaka daima bir sorun var abi. Ya bu ne abi? Bu aynanın bu hali ne ya? Allah aşkına yani. Böyle motosiklet mi kullanır? Deminden beri böyle şunu ileriye ittiriyorum. Sıkıyorum tabii ki. Somun da var elimde. Somun daha doğrusu anahtar da var. Alyan var yani. Alyanla şey yapıyorum. Sıkmama rağmen bu ayna yine gevşiyor. Yine yerinden çıkıyor. Bana doğru dönüyor rüzgardan dolayı, titreşimden dolayı. Abi böyle bir şey olmaz ya. Yani ne keyif bırakıyor ne bir şey bırakıyor yani. Arkadaşlar nedir bu ya? Ne bu? Derdimiz nedir yani? Şu işi düzgün çalışanı, şey işte hakkını vereni, yani açıp kutusundan çıkardığımız anda işimizi göreni yok mu bir şey ya? Bir tane bile bir alet olmaz mı? Yani bir tane bir elektronik cihaz olmaz mı ya? Görmedim arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu ne? Al bir daha ittiriyorum. Bu ne ya? Abi çok kızgınım çünkü hakikaten abi bak, kamera düzgün çalışmaz. Yok işte Bluetooth şeyi telefondan CarPlay açılınca ve bağlantı kopar. Yok işte interkomlar bağlanmaz. Yok ıvır, yok zıvır, yok şu, yok bu. Lan aldığımız aksesuar bile düzgün çalışmıyor. Abi mekanik alet yani elektronik de değil artık. Ya sıkacaksın yerine oturacak. Yani sıkılamayan bir şey, yerine oturmayan bir şey. Daha ne olsun ya? Allah kolaylık versin motorcu camiaya. Ne diyeyim arkadaşlar? Allah kolaylık versin. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bu yolu sizinle paylaşmak için kayıt yapıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi abi gerçekten güzel yollar. Arkadaşlar çok keyif verici bir yol. Zaten virajlı mirajlı. Tam da motorcudan seveceği bir yol. Bu güzergahı mümkün olduğunca sizlerle de paylaşmaya çalışacağım. Bir görselini falan şey yapabilirsem, çıkartabilirsem güzergahın, onu da ayrıyetten şimdi belki ekranlarda sizlerle gösteriyor olacağım. Gelmeyenleriniz, gelmemiş olanlarınız varsa mutlaka gelin abi. Bunları şey yapın, yaşayın, tecrübe edin. Gerçekten keyif verici bir yol. Onun haricinde daha oturacak herhangi bir köy veya atıyorum bize uygun bir yer bulamadık. Tabii piknik yapılacak yerler şunlar bunlar var ama biz kendimize göre bir yer hala arayıştayız. Gerçi yolun işte şahane olmasından kaynaklı zaten keyif verdiği için sürmeye de devam ediyoruz. Yani görsek bile durur muyuz bilmiyorum.
Bakalım ileride neler gösterecek bizlere. Güzel bir yer bulunca da oradan da tekrardan paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Ya bu arkadaşlar bu arabalar ne yapıyor ya? Ben öbür tarafa dönecektim ama mecbur bu tarafa gitmek zorunda kaldım arabadan dolayı ya. Allah Allah. Yol ayrımları da olduğu gibi yetersiz maalesef. Neyse arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, evet sayın takipçilerim. Ya şu yolu güzelliğine bakın ya. Virajlı, orman içinde, yeşilliğin içinde keyifle gidiyoruz. Ne güzel yollar ya. Keşke hep motorcular için böyle güzel yollar olsa. Tabii ki bazı virajlar biraz maalesef fazlasıyla keskin, dikkatli olmamız gerekiyor. Tabelalara, işaretçilere dikkat etmemiz gerekiyor ama onun haricinde kurallara, şeylere özen gösteriyorsanız, dikkat ediyorsanız sıkıntı olmaz. Tabii ki tedbiri elden bırakmadan keyifli kullanmak için bu şekilde gitmemiz gerekiyor. Gideceğimiz yere de zaten acelemiz yok. Yani 2 dakika, 5 dakika geç gidelim. Yeter ki keyifle gidelim. Güzel bir yolun manzarasını, havasını, deneyimini yaşayalım. Güzel bir gün geçirelim bu anlamda. Arkadaşlar bakın ya, bakın ne güzel ya. Sağlı sollu yeşillikli yol. Geçen Grupçan'a gittiğimiz orman yoluna benziyor. Belgrad Ormanı'na giderkenki gibi bir yol bu aynı zamanda. Hatta virajları yönünden ve yolun genişliği yönünden Belgrad Ormanı yolundan daha iyi diyebilirim neredeyse. Ne güzel virajlar arkadaşlar. Bakın ya, bakın sanki şeydeyiz yani. İtalya'da şu anda paslardan geçiyoruz. İsviçre'deki paslardan geçiyoruz. O derece virajlarımız var. Çok keyifli arkadaşlar. Motorcunun zaten sevdiği bir yol. Ara sıra düzlük olacak. Biraz gaza basacağız. Ama ara sıra da böyle virajlar olacak. Keyifle böyle sağlı sollu yataraktan da döneceğiz. Gerçekten keyif verici bir yolmuş ya. Hayatımda ilk defa böyle bir yola giriyorum yani. Evet arkadaşlar, siz de gelin bu tecrübeyi yaşayın. Subaşı köyünden sonra yolu devam ettiğiniz zaman herhangi bir şekilde Kırklareli yoluna, yani otobandan değil de bu eski yol olabilir, yani eski otoban yolu olabilir tahmin ediyorum. Kırklareli yolunu takip edin arkadaşlar. Kırklareli yolunu takip ettikçe böyle yollara giriyorsunuz. Bir yerde tabii ki ayrılmak zorunda kaldık. Mecburiyetten önüme araba kırdığı için sağ viraj yapmak zorunda kaldım ama geri dönmedik, devam ettik. Bu bambaşka bir yol. Nasıl bir yol olduğunu ben de bilmiyorum. Hani hangi yola, nereye gidiyoruz şu anda gerçekten bilmiyorum ama eve gidip bunu kontrol edeceğim zaten. Baktığım takdirde de zaten size de şu anda ekranda isimlerini, yol güzergahını paylaşıyor olacağım. Umarım sizler de gelirsiniz, bu yolu tecrübe edersiniz. Gerçekten keyifli bir yol. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi etkinliğimizi bitirdik. Burada Çatalca'da Millet Bahçesi'ne gelmiştik tekrardan Subaşı Köyü'nün etraflarını falan gezdikten sonra bir dinlenmece yaptık. Burada enerjimizi topladık, tatlımızı yedik, çayımızı kahvemizi içtik. Şimdi eve dönüş yoluna tekrardan gidiyoruz. Güzel bir vakit geçirdik arkadaşlar. Paylaşımlarımı zaten sizlerle de yapacağım. Kaskımı kapatalım, rüzgar gürültüsünü engelleyelim şimdi. Tamam. Paylaşımlarımı yapacağım arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim. Gerçekten güzel bir gün geçirdik. Güzel yollardan geçtik. Harita olaraktan da size aynı zamanda nerelerden geçtiğimizi göstermeye çalışacağım. Buralardan geçmemiş olanlarınız varsa mutlaka sizler de gelin bu tecrübeyi edinin. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle bir ek video çekmek durumunda kaldım çünkü yolda son çekimimi yaparken kameranın pili bitti. Kameranın pili bitmesi nedeniyle son konuşmamı yapamadım. Şimdi arkadaşlar gerçekten güzel bir yoldu. Tekrardan söylüyorum ama çok keyifli bir yoldu. İlk defa yollardan geçtik. O yol güzergahını da zaten videolarımda paylaşmışımdır tahminimce. Mümkün olduğunca göstermeye çalışacağım. Bilmeyenleriniz veya hiç gelmemiş olanlarınız veya bu yolu tecrübe etmemiş olanlarınız varsa mutlaka gelin tecrübe edin. Buna en azından bir 2-3 saat vakit ayırmanız gerekecek tahmin ediyorum. Herkese keyifli bir sürüş dilerim arkadaşlar. Evet sayın takipçilerim, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen yapın. Sorularınız varsa yorum alanına lütfen yazın. Veya konuşmak isteyecekleriniz varsa yorum alanına yazın. Bunlara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. İçeriklerimi beğendiyseniz lütfen abone olun. İzleyicilerim çoğusu abone değil maalesef. %95 üstünde hala izleyiciler abone değil. Beğendiyseniz lütfen abone olun. Videomu da lütfen like yapın. Herkese iyi bir gün dilerim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.